Arkadaşlar selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir sorulan bir kağıt vardı. Tektu, Tek-Art İnşaat, Ticaret, Turizm, Sanayi ve Yatırımlar AŞ diye. Bunu bir incelemek istedim. Halihazırda çizimlerim var zaten. Arkadaşlar sordukları için böyle hazırlıklı konuda. Birçok kağıdı incelediğim için bu da onlardan bir tanesi. Kağıt gördüğünüz gibi böyle yükseliş trendinden sonra bir düzeltme içine girdi. Ama bir önceki, yani şu tepelerden dolayı dipler kırıldığı için yeni bir hareket başlattı. Bu yeni hareketi de 3.84 ile 2.47 arasında yaptı. En nihayetinde bunun da yukarı kırılması için ortalamalar gerekti. Ama dikkat ederseniz bakın şurada, yani şu 3.24 rakamı sihirli bir rakam. Bir kere denedi, iki kere denedi ve geçen gün bana sorduğu zaman özellikle söylemiştim. 3.24 kırılırsa, üzerinde kapanışlar yaparsa alabilirsin. Ama şu alttan gelen desteği de unutma demiştim. Gerçekten de böyle tam o desteğe geldi ve oradan yukarı döndü. Yani öncelikle ne yapacak bu kağıt? 3.08'i, 3.24'ü, ardından da şu süper trenddeki engeli aşıp, yani 3.30'u aşıp yukarı yönlü bir ivmelenme yakalayabilir. Ben olsam bu kağıdı alır mıyım? Şöyle baktığım zaman aslında her şey olumlu. Yani baktığın zaman burada işte 1, 2, 3, 4, 5 kere buradaki destekten dönmüş. Yani yukarı gitmek istiyorum diyor. Ama hani en kötü ihtimalden yine bahsedelim. En kötü ihtimalden bahsedecek olursak bakın şurada görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir desteği var. Kaçmış bu güçlü destek? 2.85. 2.85'in altında kapanışlar yaparsa haftalık, o zaman bu kağıttan hani umut kesilir mi? Yani ben şahsen keserim, almam. Yani şöyle düşünürüm. Şöyle olacak, aşağı verecek. Şöyle olacak, aşağı verecek. Ama bakın şöyle fitil atmış ama yeşil çizginin altında kapatmamış. Ne demek oluyor bu? Yukarı gitme eğilimi halen daha var diye düşünürüm. Baktığım zaman öte yandan MACD hala pozitif alanda. Baktığım zaman RSI de yine aynı şekilde. Hani bir şey yok, bir tezat bir durum yok. Ama yine de tabii yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hani burada gördüğümüzü söylüyoruz. Bilginiz olsun. Alınabilir diyemem, alınmaz da diyemem. Kararı tamamen size bırakıyorum. Ama grafik bence gayet güzel. Alana da satana da hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum buradan. Görüşmek üzere, iyi günler.